Ha, oldu ki sınavda duramadık L parkta. Bak biraz uzak durduk. Ee, şimdi Furkan iki seçeneğim var. Uzak durdun ya, buraya vurma ihtimali yüksek. Burada kurtarmayı bilmem gerekiyor. İstersen sağa doğru yanaşabilirsin, tamam mı? Önde alanın var. Ama sen sağa yanaşmak aklına gelmedi, bildiğini okudun. Hadi bakalım o dubayı kapının ortasına al. İkinci dubayı aldın mı? Tamam. Kır sola, dönmeye başla. Yani senin sağ aynana bakacaksın ama sola da bakmak şart oldu. Hem sağlı hem sollu gidiyorum. Bak sağı kurtarıyor. Bu tarafa bak. Yavaş yavaş dur dur. Mesela biraz yakın. Vurmayacak ama yakın. Ne yaparsın? Risk alma. Lastiğini düzelt. İki karış geriye düz git. Vites hakkım yok çünkü. Tamam. Hop fazla değil. Kır sola. O vurmayan şey sınavda vurur. Risk almaya gerek yok. Bak bu tarafa vuracağında da bunu yapıyorsun. Hiç bozma. Tamam. Düzelt tekerini. Aferin. Furkan bu sefer de erken sağ yap, şuraya vuracak olsun, tamam mı? Yani arabanın burnu çıkmadan sağa çevirecek. Yo biraz git, biraz git ondan sonra. Ha, biraz yürüt. Hafif burnu çıkar çıkmaz ha, kır sağa. Aa, bak vuracağını anladın, hop. Ne yaparsın? İki seçeneğin var. Ya içeri gir tekrar çık ya da biraz düz devam etmem gerekiyor buna vurmamak için, değil mi? O zaman ne yap? Lastiğini düzelt. Biraz düz devam et ama aynayı vurabilirim belki. Bayağı yakın oldu değil mi? Bence içeri girsen. Tam sağla gir içeri. İşte bir hata yaptığınızı anladığınızda devam etmeyin. İçeri girebiliyorsun. Sınırsız hakkın var. Tamam. Düzelt. Tekrar çık. Ya bunlar işte öğrencilerin sınavda en çok yaptığı şeyler. Heh. Yavaş. Hem sağına bak hem soluna. Yavaş ol. Evet. Ne yap? Tamam biraz geri gidiver. Tereddütlü olacağına değil mi? Bir iki karış gitsen yeter. Tamam. Çok giderse çünkü o tarafa da vurabilir yani. Aç gücü. Kapat, fren. Dur. Aferin. İşte bunlar başımıza gelebilir sınavda.